Merhaba arkadaşlar, Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda dokuzuncu sınıf fizik birinci dönem birinci yazılısında çıkma ihtimali olabilecek sorular üzerinden e, biraz çalışma yapalım istiyoruz. Hadi gelin bakalım sorularımıza. Aşağıdakilerden, aşağıdakilerin hangisi öncelikle fiziğin incelediği olaylardan değildir? Gezegenlerin güneş etrafındaki hareketi mekaniktir. Hareket gördüğümüzde aklımıza mekanik gelecek. Metallerin elektrik akımını iletmesi, elektromanyetizma. Maddelerin genleşmesi, ısı sıcaklık, genleşme, ısı sıcaklıkta görüyoruz. Hayvanların büyümesi. Hayvanların büyümesi biyolojide gördüğümüz bir şey. Havadaki uçakların radarla gözetlenmesi de yine fizik bilimin, fiziğin incelediği e, olaylardan biri. O zaman cevabımız Denizli, hayvanların büyümesi. Aşağıdakilerden hangisi fiziğin tıp alanındaki uygulamalarından biri değildir? Ee, burada bakıyoruz. Ultrason cihazı, E K G çekimi, manyetik rezonans yani M R cihazı, robotlarla ameliyat, tamamen hepsi fiziğin tıp alanındaki uygulamalarından biridir. Ancak kan grubunun belirlenmesi biyolojiyle alakalıdır. O zaman Edirne oluyor cevabımız. Gelelim diğer sorumuza. Aşağıda verilen durumlardan hangisi nükleer fiziğin incelediği konular arasındadır? Nükleer fizik neydi? Çekirdek fiziği diye de geçerdi. Çekirdek fiziği. Atom çekirdeğinde bulunan e, maddelerle ilgileniyordu. Yani atomun çekirdeğindeki durumlarla ilgileniyordu. O zaman burada şıklara bakıyoruz. Atomlarda elektron dizilimi, moleküller arasındaki çekim kuvveti, hidrojen atomunun helyuma dönüşmesi, hidrojen atomunun helyuma dönüşmesi, işte bu direkt nükleer fizikle alakalı. Yukarıdaki büyüklüklerle ilgili olarak verilen yargılarından hangisi ya da hangileri doğrudur? Uzunluk, sıcaklık, kuvvet ve kütle verilmiş, türetilmiş, temel ya da skaler olduğuyla ilgileniliyor. Şimdi öncelikle temel büyüklüklerimizi bir hatırlayalım. Temel büyüklükler nelerdi? Kısa muz diye kodlamıştık. Kütle, Işık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman. Bunların tamamı temel büyüklüktü. Temel büyüklüklerin dışında kalan her büyüklük türetilmiş büyüklüktü. Ve aynı zamanda temel büyüklüklerin hepsi skaler büyüklüktü. Unutmayın, bu size hani skaler büyüklüklerle ilgili bir ipucu ararsanız temel büyüklükleri zaten ezberlediğiniz için onların da aynı zamanda skaler büyüklük olduğunu bilirsiniz. O zaman uzunluk temel büyüklük. Temel. Sıcaklık yine temel büyüklük. Kuvvet bu temel büyüklüklerin arasında olmadığına göre türetilmiştir arkadaşlar. Kütle yine temel büyüklük. Peki skaler mi? Temel büyüklüklerin hepsi skalerdi. Bu da temel olduğu için skaler. Türetilmiş büyüklük. Yani illa direkt skaler diyemiyoruz ama temel büyüklüğe skaleri dedik. Bak bunlar direkt fix çıktı. Türetilmiş büyüklük, kuvvet. Kuvvetin yönü, doğrultusu ve büyüklüğü var. Yönü, doğrultusu ve büyüklüğü olan e, niceliklere biz direkt vektörel büyüklük diyoruz. O zaman bu da vektörel bir büyüklüktür arkadaşlar. Şimdi sorumuza bakalım. İki tanesi türetilmiştir demiş. Hayır, sadece bir tanesi türetilmiş. O zaman bu yanlış. Üç tanesi temel büyüklüktür. Evet, üç tane temel büyüklüğümüz var. Dört tanesi skalerdir. Hayır, üç tane skaler büyüklüğümüz var. Bir tane vektörel büyüklüğümüz var. O zaman cevabımız yalnız iki, Bursa. Aşağıdakilerden hangisi bir bilim adamında olması gereken özelliklerden biri değildir? Bir bilim insanı tarafsız olmak zorundadır. Meraklı olmalı ki sürekli merakından dolayı araştırma yapsın, bıkmasın, usanmasın. Yeniliklere karşı olmak. Şimdi yeniliklere karşı olan bir bilim insanı bulduğu şeyleri kolay kolay kabul edebilir mi? Edemez. Yeniliklere karşı olmamalı ki sürekli, sürekli yeni şeyler bulabilsin. Bu direkt zaten cevabımız. Şüpheci olmak, şüpheci olmalı, meraklı olmalı, sürekli kontrol etmeli, bakmalı bu nedir, nasıldır. E bir şey bulacak bu. Nasıl bulacak? Sürekli araştırarak bulabilir. Çevresine duyarlı olmalı, yani farkındalığı yüksek olmalı, etrafını incelemeli. Bunların hepsi bilim insanı özellikleri iken C, yeniliklere karşı olmak bilim insanının özelliklerinin arasında değildir.
Aşağıdaki cümlelerin sonundaki boşluklara cümle doğru ise D, yanlış ise Y yazınız demiş. Bakalım. Maddenin hacmi artarsa öz kütlesi de artar. Şimdi öz kütle formülüm neydi? D eşittir M bölü V idi. Sen sabit bir kütleye sahipken bir cismin hacmini artırırsan öz kütlen artmaz, azalır. Çünkü bunlar ters orantılıdır. Ama bu artar demiş. O zaman yanlış. Birim hacme düşen kütleye öz kütle denir. Bak, birim hacme düşen kütleye e, öz kütle denir. Bu doğru. Öz kütle madde miktarına bağlıdır. Şimdi bunda öğrencilerin yaptığı yanlış şu. Şimdi öz kütlenin formülünde e hocam M var. M'e bağlı değil mi o zaman diye sorular görüyorum. Şimdi M'e bağlı değil arkadaşlar. Çünkü sen M'i artırdığın her durumda hacim de artıyor. Şöyle düşün. Elinde bir kova su var. Bardakla su döküyorsun buna. Sen buna su döktükçe kütlesi artıyor. E kapladığı alanda artmıyor mu sürekli aynı oranda? E kütle arttıkça hacim de artıyor. O yüzden bu sürekli sabit kalıyor. Yani madde miktarına bağlı değil. Ya da sen ona bir sürü su döktükçe, kütlesini artırdıkça su olma özelliğinden vazgeçiyor mu? Vazgeçmiyor. Aynı öz kütleye sahip. Hala değişmiyor. O yüzden bu yanlış. Gelelim diğer sorumuza. Aşağıdaki durumların fiziğin hangi alt alanına ait olduğunu boş bırakılan yere yazınız. Kristal katıların yapısı. Katılar deyince aklımıza ne geliyordu hemen? Katı hal fiziği. Lambanın odayı aydınlatması. Aydınlatma dediğimizde aklımıza gelecek olan optik. Yarış arabalarının hareketi. Hareket deyince de aklımıza hemen mekanik gelmeli. Kütlesi kırk gram olan bir kap su ile doldurulduğunda doksan gram, başka bir sıvı ile doldurulduğunda altmış gram geliyormuş. Sıvının öz kütlesi bak. Elimde bir kap var. Bunu ağzına kadar doldurduğumuzda V kadar e, hacmi olsun, tamam mı, içine. Şimdi boşken kırk gram, içine biraz su eklediğimizde M gram olsun. Toplam doksan gram geliyormuş. O zaman M ne kadardır? Eklediğimiz su elli gramdır. E şimdi M eşittir D çarpı V. Bunu öyle yazalım. elliymiş kütlesi. D'si ve V'sini yazacağız. E D'si ne? Suyun bir. bir çarpı V. V o zaman elli geliyor. elli santimetre küpmüş.
Demek ki buradaki V elli santimetre küpmüş. Yani bu kap elli santimetre küp e, hacme sahipmiş. İçine ne koyarsak koyalım hepsi elli santimetre küp. Çünkü alabileceği e, hacim miktarı değişmeyecek kabın. Sonra diyor ki ben bir sıvı döküyorum içine. Bu döktüğüm sıvı koyunca altmış gram geliyor. E zaten boş kap kendi kırk gramdı. İçine bir miktar sıvı ekledim. altmış gram geldi. Eklediğim sıvı kaç grammış o zaman? yirmi grammış. E şimdi M eşittir D V'ydi. M eşittir D çarpı V'ydi. Bunun kütlesi yirmi. Öz kütlesini bilmiyoruz sıvının. E hacmini az önce bulduk bu kabın. elliymiş. Buradan D'yi çekersem yirmi bölü elli gelmez mi? Sıfırlar cortlar. Buradan da iki bölü beş gram bölü santimetre küp gelmez mi? Gelir. O zaman cevabımız iki bölü beş gram bölü santimetre küp. Gelelim diğer sorumuza. Aşağıda verilen birimleri arasındaki birim çevirme işlemlerini yaparak boşlukları doldurunuz demiş. üç kilogram kaç gramdır? E şimdi biz biliyoruz ki bir kilogram bin gram. E üç kilogram da üç bin gram olur o zaman. bir ton bin kilogram. E o zaman dört ton dört bin kilogram gelir. iki yüz mililitre kaç litre? Şimdi bir mililitre on üzeri eksi üç litredir arkadaşlar. Şimdi o zaman iki yüz mililitre ne olacak? iki yüz çarpı on üzeri eksi üç olacak. Bir şeyi on üzeri eksi üç ile çarpmak demek aslında ona üç sıfırın sola doğru sil demek. bir, iki, üç. E buradan o zaman sıfır nokta iki gelmez mi? Demek ki sıfır nokta iki litre olmalı. Gelelim son sorumuza. Aşağıda verilen nicelikleri temel ve türetilmiş büyük olarak, büyüklük olarak sınıflandırınız. Temel büyüklüklerimiz neydi? Kısa muzlu, kütle, ışık şiddeti, bunları ezberlemelisiniz. Sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman. E şimdi burada kütle neymiş? Temel büyüklük. Temel büyüklüğün dışında kalan her büyüklük türetilmişti. E, hacim bunların içinde olmadığına göre türetilmiş.
Sıcaklık burada. Kütle de buradaydı. Temel. E, uzunluk burada. Bu da temel büyüklük. Kuvvet buranın içinde olmadığına göre türetilmiş büyüklüktür. Evet arkadaşlar, bu videoda on soruyla çalıştık. Aşağı yukarı bu tarz sorular gelir muhtemelen karşınıza. Tabii ki e, konuyu yeterli çalışıp bol soru çözüp bu sorulara en son bakmalısınız. Umarım sınavınız çok güzel geçer. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.